Merhaba arkadaşlar. Bu dersimde enzimlerden bahsedeceğim. Hemen şöyle başlığımı atıyorum. Enzimler diyorum. Böyle başlayalım. Madde madde gidelim her zaman yaptığımız gibi. Enzimler arkadaşlar bakın, kimyasal tepkimelerin başlayabilmesi için tepkimeye girecek olan moleküllerin belirli bir enerji düzeyine ulaşması gerekir. Enzimler de ne yapacaktır? Bu enerji düzeyini düşürmeye çalışacaktır. Şöyle diyebilirim hatta buna. Ee, ne diyelim? Tepkime için gerekli enerjiyi düşürür. Tepkimelerin başlaması için gerekli olan en düşük enerjiye biz aktivasyon enerjisi adını veriyoruz. Bunu da şöyle yazalım. Aktivasyon enerjisi. Yani bir tepkime başla, bir tepkime başlamaya çalışıyor ama bunun için bir enerjiye ihtiyacı var. Şöyle bir örnek verebilirim aklınızda kalması için. Elinizde gaz var, ateş de var. Bunların bir araya gel- gelip yani çakmağı çakmanız lazım. Oradaki o çakma işlemi bakın işte bir enzimdir aslında. Reaksiyonu başlattı. Başlamış olan reaksiyonun da devamını sağladı. Aktivasyon enerjisinin tanımını verelim. Ee, tepkimenin başlaması için gerekli enerji diyorum. Bununla beraber katalizör maddeler aktivasyon enerjisini düşürerek tepkimelerin daha hızlı gerçekleşmesini sağlar. Ee, katalizörler aslında şöyle bir tanım versem ben size çok güzel olur. Enzimler aslında biyolojik katalizörlerdir. Yazayım ben onu. Biyolojik katalizörlerdir. Yani bir reaksiyonun başlaması için gerekli enerjiyi oluşturan yapıda diyebilirsiniz buna. Canlılarda gerçekleşen tepkimelerde kullanılan protein e, yapılı biyolojik katalizörlere biz enzim diyeceğiz. Şimdi bakalım, bir grafik var. O kadar çok çıkar ki karşınıza. O grafiği anlamak da biraz karışık ve zordur. Onu şöyle başka bir renkle göstereceğim size. Bakın şimdi. Her zaman verilen grafik budur. Şuraya giren ürünler şöyle çizeyim. Yine aynı noktadan başlasın. Ürün aynı. Şurası ürün. Şimdi tam şurada gördüğünüz kısım Mesela şurada yüz enerji gerekiyor reaksiyonun başlaması için. Burada işin içine enzimi soktunuz. Enzim ne yaptı? İhtiyaç duyduğunuz yüz enerjiyi düşürdü, düşürdü, düşürdü. Yaklaşık olarak altmış enerji harcayarak ya da kullanarak siz aynı ürünü elde etmiş oldunuz. Bu aradaki fark sizin kazancınız. Bakın enzimsiz reaksiyon, enzimli reaksiyon. Tamam mı? Şurası reaksiyonun yönü. Şurası da aktivasyon enerjisi. Aslında zor bir tablo değil. Enzimler aktivasyon enerjisi sağlamıyorlar. Bu önemli. Yalnızca tepkimenin başlaması için gerekli olan aktivasyon enerjisini düşürüyorlar. Ve başlamış olan tepkimeyi devam ettiriyorlar. Yani şöyle diyelim. Enzim başlamış reaksiyon için gerekli enerjiyi düşürür ve reaksiyon devam ettirir. Ve reaksiyonu devam ettirir. Şimdi de bir enzimin yapısına bakalım. Enzimlerin yapısı nasılmış? Şöyle yazıyorum. Enzim yapısı. Biz yapısal olarak enzimleri ikiye ayırıyoruz arkadaşlar. Bunlardan biri basit enzimler, diğeri de bileşik enzimler. Şöyle göstereyim. Basit enzimler, diğeri de bileşik enzimlerimiz. Basit enzimler adından da anlayacağımız gibi bunlar arkadaşlar basit bir yapıdalar. Yani yapılarında sadece ne var? Protein var. Şöyle bir şekilde bunu göstereyim ben size. Şöyle. Sadece protein var. Ama bileşik enzime baktığınız zaman bu yapının içine işte mineraller de katılıyor, vitaminler de katılıyor. Bir yardımcı kısım oluşuyor. Onu şöyle bir şekilde göstereceğim. Mesela şuraya tekrar çok güzel şeklim var biliyorum. <laughs> Teşekkür ederim. Bakın işte burası benim yardımcı kısmımı oluşturuyor. Şurası apoenzim. Apoenzim dediğim kısım benim aslında sadece proteinden oluşan kısmım. Şuraya da belirteyim. İkisi aynı şey. Apoenzim. Eğer apoenzimin yanına bir de yardımcı kısım gelince bunun artık adı değişiyor. Yeni adı holo enzim oluyor. Bakın şu yapıda. Peki bu yardımcı kısımda neler olabilir arkadaşlar? Bakalım. Eğer bu yardımcı kısmımıza bir mineral bağlarsanız bunun adı artık kofaktör.
Ama eğer buna bir vitamin bağlarsanız artık bunun adı bakın kovitamin değil mi? Yani pardon, koenzim. Koenzim böyle bayağı büyük bir şeymiş gibi görünüyor. Çünkü vitaminler minerallerden daha büyüktür. Herhangi bir apoenzim her zaman aynı koenzim veya kofaktör ile çalışır. Bakın tekrar ediyorum. Herhangi bir apoenzim her zaman aynı koenzim ya da kofaktör ile çalışır. Mesela bu A apoenzimi olsun. Her zaman demirle ya da enzimden örnek veriyorum D vitamini, vitaminden örnek veriyorum pardon. D vitamini, D vitamini ile çalışıyor. Ama D vitamini ya da demir minerali bu ne yapacaktır? Farklı apoenzimlerle de çalışabilir. Enzimler protein yapılı olduklarından ribozomlarda genetik bilgiyle üretilir. Yani ribozomlarda üretilir. Genetik bilgisi. Şöyle yapalım. Genetik bilgisi diyorum. Genetik bilgisi ribozomlarda. Ribozom kimden alacak? D N A'dan alacak bakın. Bir gen, bir enzim. Teorisi de oradan geliyor. Enzimler hücre içerisinde üretilir. Hücre içinde ya da hücre dışında kullanılabilir. Mesela amilazı düşünelim. Tükürüğümüz de var bizim. E, hücrenin içinde üretiliyor. Daha sonra işte salgılanıyor, paketleniyor, dışarıya atılıyor. Amilaz gerekirse hücre içinde ya da hücre dışında da. Yani bakın tükürük sıvımız da var. Ağzımızın içi, hücremizin içi olmuyor. Dışı oluyor. Dışında da kullanılabilir. Şuradan devam edelim. Enzimlerin etki ettiği maddeye substrat adı veriyoruz. Ben bunu küçük bir hikayeyle anlatmak istiyorum. Şimdi bakın. Şu benim enzimim. Enzim etki ettiği maddeye substrat diyoruz. Bakın anahtar kilit modeli var. Bunun sonucunda bunlar artı birleşsinler. Bunun sonucunda ne çıkacak arkadaşlar? Ortama bir ürün çıkacak. Tabi bazı durumlarda mesela biraz sonra bahsedeceğim. İnhibitör maddeler var. İnhibitör maddeler substrat gibi görünür ama substrat olmayan enzimin yapısını bozan maddeler. Kötü kadın. <laughs> Peki bakalım. Yazalım altına. Enzim. Bu da neydi? Substrat. Yani substrat için şöyle bir şey diyebilirim. Enzimin etki ettiği maddeye ne diyorum? Substrat diyorum. Bakın ürün oluşacak. Ürün artı enzimim de benim aynen geri çıkacak. Ama substrat nerede? Substrat yok. Çünkü substrat artık ürün oldu.
Yine devam edelim. Ee, enzim ve substrat arasında anahtar kilit uyumu vardır. Substrat enzimin aktif bölgesi dediğimiz şu bölgeye bağlanır. İşte bu bölgenin adı aktif bölge. Ee, özellikle bakın mesela ilginç bir şey. Karaciğerde hidrojen peroksiti parçalayan katalaz enzimi ve e, enzimi sindirim enzimleri tersine çalışmaz. Yani bazı enzimler tersine çalışabilirken bazıları da tersine çalışmaz. Şöyle bir örnek vermek istiyorum. Hmm, mesela evet. Şimdi nişasta amilaz enzimi parçaladı maltoza kadar. Maltozu da maltaz enzimi parçaladı. Kime kadar? Glikoz artı glikoza kadar. Bakın bu reaksiyon tersine de işleyebilir. Yani yine glikozları bir araya getirecek olan enzim. Ne dedik arkadaşlar? Sindirim enzimleri tersine çalışmaz. Ve bazı enzimler e, yani ekip halinde de çalışabilirler. Mesela birinin ürünü diğerinin substratı olabilir. Buna hemen şurada bir örnek gösterdim size. Bakın nişasta amilaz enzimiyle maltoza dönüştürecek. Maltoz maltazla beraber glikoza dönüştürülecek. Bu aynı zamanda şu demek oluyor. Bunlar birinin ürünü diğerinin substratı olabiliyor. Buna da ne diyeceğiz? Gruplar halinde ya da ekip halinde çalışma adı veriyoruz. Enzimler tepkimelerden değişmeden çıkarlar. Bu sebeple enzimi tekrar tekrar kullanabilirim. Yani şu enzimin olduğu yere bir tane daha substrat getirip koyarım. Alın bakın enzimi tekrar kullanırım. Enzim hiçbir şey olmadan geri çıkar. Hücrede her enzim belirli bir genin kontrolünde sentezlenecek arkadaşlar. Yani az önce dediğim gibi ribozomlar proteinleri, proteinler enzimi ama ribozomlarda kim? D N A. Ee, ve tabii enzimleri isimlendirirken genelde biz enzimlerin yanına az eki koyuyoruz. Bu az eki e, ne işimize yarayacak? E, bir tane de örnek vermek istiyorum. Mesela lipaz enzimi. Az eki bu enzimin aktif bir enzim olduğunu gösteriyor. Aktif lipaz olabilir. Örnek yine veriyorum bir tane daha. Maltaz. Bakın yukarıda da vermiştim. Yine az eki var. Bunu istediğimiz kadar arttırabiliriz. Az eki gördüğünüz anda bunun bir enzim olduğunu ve de aktif bir enzim olduğunu anlayacağız. İnaktif olan enzimler de var. Özellikle midemizde bulunan bazı enzimler var. Onlara da örnek vereyim hemen. Mesela pepsinojen. Bakın jen ya da tripsinojen. Bu da aynı zamanda nedir? Bakın ikisi de jen. Jenler de bize neyi gösterecektir? Bu enzimlerin henüz aktif olmadığını. Yani inaktif enzimlerdir diyebilirim. Şimdi geldim arkadaşlar neredeyse son kısmına. Burada da enzimlerin çalışmasını etki eden faktörlerden bahsedelim. Şöyle yazalım. Çalışma hızına etki eden faktörler kimin? Enzimin. Buna bakalım. İlk olarak sıcaklığı verelim. Arkadaşlar bakın, enzimlerin grafikleri aslında birbirlerine çok benzerler. Bu yüzden de genelde karıştırılırlar. Bir enzimden bahsedince siz onun lütfen protein yapılı olduğunu, proteinlerin belirli sıcaklık, ısı, radyasyon, kimyasal madde, ye çok dayanıklı olmadığını ve bozulabildiğini lütfen hatırlayın. Şimdi ilk olarak sıcaklığı vereceğim bakın. Enzimler bizim protein yapılı. Şöyle bir tablo çizeyim. Çünkü hep bu tabloları göreceksiniz. sıfır derece, hatta ben şöyle yapayım. sıfır dereceden başlattım. Şöyle altmış dereceye kadar gitsin. Şurası da yaklaşık olarak otuz altı derece bizim vücut sıcaklığımızı baz alıyorum. Şurası altmış olsun. Şurası sıfır. Şurası da eksi yirmi olsun. Fark etmez. Şunu da şöyle uzattım bakın. Şimdi bu tablo bize neler anlatıyor beraber bakalım. Hatta şuraya da verelim. Şurası sıcaklık. Şuraya da tepkime hızı. Aynı zamanda tablo okumayı da öğretmeye çalışıyorum size. Şimdi baktığınız zaman tepkime hızı artmış. otuz altı santigrat dereceye kadar maksimum seviyeye çıkmış. Ama otuz altı santigrat dereceden sonra da şöyle şurası kırk elli olsun. elli dereceden sonra ne olmuş arkadaşlar? Bakın tepkime, yani sıcaklık çok arttığı için tepkime hızı yavaşlamış, yavaşlamış, yavaşlamış. altmış derecede artık tepkime durmuş. Neden? Muhtemelen enzimin yapısı bozuldu. Çünkü enzimler protein yapıdadır. Ve belir, yani bir miktar sıcaklığın üstündeyken bozulurlar. Çok düşük sıcaklıklarda peki ne oluyor? Enzim yok olmuyor arkadaşlar. Sadece inaktif hale geliyor. Yüksek sıcaklıkta denatüre oluyor. Hatırlayın önceki dersimizde bahsetmiştim proteinlerde. Proteinlerin e, radyasyon, basınç, sıcaklık yüksek oranlarda olduğu zaman yapısı bozuluyordu. Biz buna ne diyorduk? Denatürasyon diyorduk. Burada da altmış santigrat derecede enzim ne oldu? Yapısı bozuldu. Denatürasyona uğradı. Ama yirmi derecede hala inaktif durumda. Bunu şöyle düşünün. Eti aldınız, kavurdunuz, iyice pişirdiniz. O eti tekrar eski haline getirme şansınız yok. O et bitti, yendi, ya, yandı ya da pişti. Ama aynı eti pişirmeden önce buzluğa attınız. Eksi yirmi otuz derecede fark etmez. Çıkardınız. Çözündüğü zaman onu tekrar buzluğa attığımız eti tekrar çıkardığımızda onu tekrar kullanabiliriz. Şimdi diğer bir hıza etki eden faktör olan pH'tan bahsedelim arkadaşlar. Onu da şöyle göstereceğim. Yine bununla ilgili bir grafik çizmek istiyorum.
Şöyle olsun. P H metremizi hatırlayalım. sıfır, yedi ve on dört vardı. Şurası grafiğimizin eni, yani alt çizgisi. pH'i göstersin. Üst yukarıya doğru çıkan kısımda tepkime hızımızı göstersin. Şimdi üç tane ayrı ayrı size çalışan aktif enzim çizeceğim. Birinci enzim şöyle çalışsın. İkinci enzim şöyle çalışsın. Ve de üçüncü enzimim de şunu alalım. Şurada şöyle çalışsın. Şimdi bu grafik üstünde size üç farklı şeyden bahsedeceğim. Birincisi şu. Şu A enzimi olsun, bu B enzimi olsun ve de şu C enzimi olsun. Şimdi baktığımız zaman A enzimi pH'ı asitik ortamlara uygun. Yani bazik ortamda herhangi bir reaksiyon gerçekleştiremiyor. Aynı şekilde B enzimine bakıyorum. O da bazik ortamda çalışıyor. Asitik ortamda çalışamıyor. Ama baktığımızda C enzimine bakın. Her pH aralığında çalışabiliyor. Yani bu aynı zamanda şu demek. C'nin toleransı büyüktür A ve B'den. Şuraya da tolerans diyeceğim. Arkadaşlar bakın, ekstra bilgi. Tolerans demek tahammül gücü, kalabilme, yaşayabilme aralığı demek. Bakın C'ye bakın. Bayağı geniş bir aralıkta etkisini gösteriyor diyebiliriz. Su miktarı. Su miktarı deyince de aklınıza en çok gelmesini istediğim şey şu. yüzde on beş su. yüzde on beş suyun altında hiçbir enzim çalışamaz. Çalışamazlar yüzde on beşin altında. Hatta aklınıza kalması için şöyle söyleyeyim. Annelerimiz ne yaparlar? Yazın e, patlıcan, biber, ona benzer şeyleri kuruturlar. Kurutmadaki amaç nedir? E, patlıcanın içindeki su miktarını yüzde on beşin altına çekmek. yüzde on beşin altına çektiği anda e, o patlıcana ya da o bibere gelen bakterinin enzimi çalışamaz. Çalışmayınca da sizin patlıcanınızı, biberinizi bozmaz. Aynı şey salamura için de geçerli. Bakın tuza basarlar ama tuz miktarını çok arttırırsanız içindeki su, saf su miktarı azalır. Yine bir bakterinin yaşaması imkansızlaşır. Diğer bir etki eden faktörüm enzim substrat ilişkisi. Substrat enzim ilişkisinden bahsedeyim. Arkadaşlar bu da şöyle. Enzim miktarını arttırırsanız, substrat miktarını arttırırsanız enzim ve substrat birbirine paralel olarak artar. Yani tepkime hızınız artar. Bunu şöyle düşünün. Bir inşaat var. <clears throat> İnşaat malzemeleri var. İnşaat malzemeleriniz sizin substratınız olsun. İnşaat işçisi de Sizin enziminiz olsun. İşçi sayısını arttırırsanız işçiler ve malzeme sayınız eğer sabitse işçilerin hepsi bir malzeme alacak. Daha sonra herkes işini yapacak. Bitti. Yani reaksiyon bir süre hızlanacak. İşçiler e, malzemeleri alana kadar, yani enzimler substratı tutunana kadar. Sonra tepkime sabitleşecek. Ama eğer ikisini de arttırırsanız hem malzemeyi hem işçiyi arttırdığınız zaman bakın ne olacak? Tepkime ne sürekli hızlanacak. Aynı şey tam tersi için de geçerli. Malzeme sayısını istediğiniz kadar arttırın ama işçi az. Bu sefer yine ne olacak? Tepkime bir süre sonra sabit bir hal alacak. Ve diğer iki tane kavramım var. <clears throat> Affedersiniz. Bunlardan biri aktivatörler. Bakın aktifleşti, aktifleştirmekten geliyor zaten. Hızlandırır. Diğeri de inhibitör. İnhibitörler. Bunlar da ne yapacak arkadaşlar? Bunlar da tam tersine e, tepkime hızımızı yavaşlatacak. Hatta durdurabilir. Şuna bir örnek vermek istiyorum ben hemen. Yılan zehri mesela. Yılan zehri çok yoğun miktarda inhibitör içerir. Mesela arkadaşlar yılan zehirini bunu da örnek olarak verebiliriz. Yılan bir canlıyı ısırdığı zaman yılan zehrindeki inhibitörler o canlıların enzim sistemlerini bozar. Hatta öyle bir noktaya gelir ki işte kalp enzimlerini etkiler mesela, kalbi durur gibi gibi bu örnekleri arttırabilirim. Aktivatör ve inhibitör bu kadar. Ee, şimdi bir de aktif bölgeden de bahsedeyim. Gerçi biraz bahsetmiştim ama küçük bir şekilde bahsedeyim. Bakın enzimlerin aktif bölgeleri substratla temas ettikleri bölgedir. Şuraya da bir tane substrat çizeyim. İşte şu anda şurası bizim aktif bölgemizdir. Son olarak da substrat yüzeyinden bahsedip enzimleri bitireceğim. Substrat yüzeyi arttıkça tepkime hızınız artar. Bununla ilgili hep böyle sınavlarda çok sorular gelir. Hep de şunu sorarlar, çok da severler. Şimdi bakın üç parça etiniz var. Şöyle et diyorum. Biri parça et, diğeri kuşbaşı et ve diğeri de kıyma olsun. Bu üç etten hangisinin önce bozacağını soruyor. Aslında bakın soru içinde soru var. Soruda diyor ki bu enzimler, ya bu etler bozulacak. Bunun için bunun üstüne bir bakteri gelecek. Bakteri bunun üstüne yerleşecek ve bakterideki enzimlerle beraber bakteri bunu parçalamaya başlayacak. Yani et böylelikle bozulacak. Hangisi önce bozulur diyor. Şimdi bu parça etin arasına sızmak mı daha zor? Kıyma etin arasına sızmak mı daha zor? Parça etin arasına sızmak daha zor. En önce bozulacak olan etimiz bizim kıyma.
Daha sonra kuşbaşı, en sonunda parça etimiz. Bozulma hızını şöyle verebilirim o zaman. Parça etin bozulma hızı kuşbaşından küçüktür. O da kıymadan küçüktür. Yani en çabuk bozulacak olan kıymadır arkadaşlar. Bunu aynı zamanda şöyle de açıklayabilirim. Yine buradaki tepkime hızını sorarsa size tepkime hızı şöyle yazalım. Tepkime hızı artar diyorum. Parça etten kıyma ete doğru. Tepkime hızı da aynı zamanda bozulmayla da bir. Arkadaşlar sonraki dersimizde görüşürüz. Sonraki dersimizde vitaminlerden e, ve diğer A T P, nükleik asitlerden bahsedip organik bileşikleri, daha doğrusu bütün bileşikleri bitirmiş olacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.